Selamun Aleyküm hocam. Tesettürde topuz yapımı nasıldır ve topuz yapımında herhangi bir ölçü var mıdır? Selam.
Şimdi topuz yapımında e, yani bir ihtiyaç kısmı var. Diyelim ki bir bayanın e, saçı e, kısa ise eğer onu e, mesela bağlamak için biraz yukarıya çıkarması bir nevi mecburi ise bir şey olmaz. Böyle çok dikkat çekecek kadar yani e, fazla böyle yüksek tepe olmasa zararı yok. Fakat mümkün mertebe aşağıda e, onu bağlaması e, şeydir, e, gereklidir. Yani e, ihtiyaca binaendir bu. E, fakat bazıları var mesela bir zevk olarak yapıyorlar ve topla, toparlayıp hatta üzerine bazı şeyler de ek, bir bez de ekleyip yani yeter ki orada böyle çok görünsün diye, dikkat çeksin diye yapıyorlar. Haram olan odur yani o lanete sebebiyet verir.
Peki.